Yok. Yok yok. Bu olmaz. Bunu kaldırın. Pazara en iyilerini götürmek istiyorum. Ah, sevgili dostum Koses. Hoş geldin. Julia, sen bize biraz müsaade et.
Nasıl isterseniz Tekfur Rogatus.
Siz de.
Bir sorunumuz var.
Nedir?
Nikola ve Vezir. Bizden gizli bir anlaşmaları var. Tabii ya. Ben bunu niye daha önce düşünemedim? Dostlukları çok eskiye dayanıyor. Bu yüzden.
Ne bu yüzden?
Bu yüzden Nikola vezirle bir olup bizi aradan çıkarmanın derdinde. Anlasana Rogatus. Pazardaki payı dahi bizimkinin iki katı. Peki bana cevap ver. Pazar neden İnegöl'de kuruluyor? Vezirle yaptığımız toplantıda Nikola'ya itiraz ettiğimizde bize nasıl karşı çıktığını hatırla. Anlasana, bizi kullanıyorlar Rogatus. Bizi kullanarak ticari anlamda Nikola'yı kalkındıracak. Sonra güçlenen Nikola vezirle bir olup bizi yok edecek. İşe bak.
Anladım. Pazardan iki kat pay alarak bizi silecekler, öyle mi?
Bir tüccarla görüştüm. Rogatus. Nikola çok fazla sayıda kalkan ve kılıç siparişi vermiş. Üstelik köylerden asker toplamaya da başlamış. Düşünsene. Daha pazardan aldığı payı almadan siparişlerini vermeye başlamış bile. Peki Rogatus, sence Vezir Alemşah, Nikola'nın Türklere saldırmasına göz yumar mı?
Daha açık konuş Koses. Daha açık konuş.
Daha açık konuşayım. Tekfur Rogatus. O kılıçlar Türklerin kanını dökemezse sence kiminkini dökecek?
Ne yapmayı öneriyorsun peki?
Bilmiyorum. Bu topraklarda dengeler her an değişebilir. Ama elbet biz de bir fırsatını bulacağız.
Elbet bulacağız.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.